Hı.
Friendly loadout drops on the way.
Ebesinin şeyine mi düştü?
Yo, hemen dibimizde.
Tek mi o başkan?
Bizim o taraftaki tek galiba başka.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Çıkabilsek. Birileri gelmiş buraya.
Bounty alabiliriz önümüzdeki.
Nerede abi o?
Gaz gelecek mi? Yok. Tam ortadayız. Abi pencereden mi ateş ediyorsun? Ateş edeni gördüm ama ben görmüyorum o binada. Hah, gördüm.
Bir fikrim yok başkan ya. Araç geliyor buraya.
Düştü. İndirdim herifi başkan.
Biri
Birini indirdim. Arkadaşı kaldı.
biri atladı gibi buraya ama.
Öldü başka. Hani oysa şey atlayanı duymadım.
Ha, atlamış atlamış.
Ha,
Bak. Öne dikkat.
birisini aldı. Karşıda. Şurada.
Setting waypoint.
Öbür taraftan geldi.
Yukarıda mı abi bu ya?
Olabilir.
Abi nasıl kaçıyorsun sen? Neyle kaçıyor bu ya?
Changing mags.
The bounty target's gone dark. We lost the contract.
Bak hiçbir fikrim yok ya. Arkadaşını da aldın değil mi? Ha bak sıkıyor gene. O piçler onlar.
Tepede. Tepede. En tepede.
Bunu düşürdüm.
Süpersin.
Düşürdüm başkan. Bir strike al salla oraya.
Strike.
Diyecektim ki olmadı.
Maalesef.
Hostile UAV in the area. Gas is moving in. New safe zone located.
Abi nerede bu adam ya?
On your feet, soldier.
Şurada bir yerde. Geliyor.
Başkan şurada armor var istiyorsan.
O baya gitti ya.
Başkan anlaşıldı, bizim yüksek binalardan bir tanesine çıkmamız lazım.
Abi bak sıkıyor. Nereden
Git artık yeter. Deminden beri saklanıyorsun. Kim sıktı sana? Şuradan atlıyor.
Your squad made it to the safe zone.
Armor'ını kırdım başkan. Tepende iki kişi var.
You're losing ground. Move it.
Geliyorum yanına. Bir tane de şey geliyor oraya. Araç geliyor abi. O ne lan?
Sniper var arkadaki binada.
Neyle geliyor bu? Nerede? Nerede?
Şuradaki binada. Düştü. Yavaş.
Hop arkadan da sıkıyorlar.
Enemy UAV is online.
Oo uzun binadalar başkan, şuradalar.
Evet başkan burada.
Yine armor'ım bitti abi. Ben hep armor'ım bitiyor ya. Abi sikeceğim ama ha. Vallahi sıkıldım ya sizin bu.
Neredeler başkan?
Ya şu uzun binada ya.
Aa, okey.
Move to the safe zone.
Gördüm. Armor gitti.
Atlamamız lazım.
Buradan arkaya atlayalım istersen başkan.
Evet.
Sağlı gidiyorum başkan. Ne yapacağız abi?
Bu herifler kesin o sniperlar buraya gelmiştir.
Enemy UAV is online.
Kesin bak yatıyorlardır bu evlerin birinde.
It's down to 10. Win this thing.
Bak.
Tez çatımızda adam var.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Merdiven aralarından bakma başkan.
Evet, oradan bakıyorlar çünkü biliyorum.
Öbür tarafına geçtiler.
Hı hı.
Aman neyse. 16 kişi vardı.
Şurada kalsak, köşede kalsak yetiyor galiba. Ama çok da emin olamıyorum.
All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Çıkıp yana mı geçsek başkan? Binanın yan tarafına.
Nereye geç? Ya şurada durabiliriz aslında gibi.
Ama sonra nasıl çıkacağız?
Bilemedim ben. Bu pencere kapanmayacak ki. Kapanacak mı? Kapanmayacak pencere.
İyi peki. Hadi bakalım.
Aa, bilmiyorum.
Yok, emin olamadım ben de o yüzden sana soruyorum.
Abi. Armor'ım falan da yok. Heh.
Gas is inbound.
Heh, süper.
Marking new safe zone.
Aa bak süper oldu bak.
Evet. Koşuyor bunlar.
Şurada da bir sniper var herhalde ama.
Şimdi nereye geçeceğiz? Önümüze geçebiliriz aslında. Şu barakanın sağ tarafına geçebiliriz.
Move to the safe zone.
Şurada ne oluyor abi?
Hmm.
Gas is inbound.
Burası olmaz da.
Hadi gidelim.
Allah.
I'm good.
Birisi sattılar abi. Atladı.
Evet başkan.
Var mı armor'un falan?
Yok başkan.
You're in the top five. Bring home the win.
Şurada birisi var.
Gas is moving in. New safe zone located.
Şurada.
Enemy UAV overhead.
Bize gelecek onlar.
You're in the top three. Don't let up now.
Süper.
You're in danger.
Çatıda. Şuradan atladı.
Safe zone.
Biri daha var.
Evet.
You're in the last two. Now finish this.
Başkan gel. Bir kişi kaldı.
Bir kişi mi?
Hı hı.
Bakalım.
Şuradan geliyor.
Burada.
Eline sağlık.
Good work. That's how it's done.
Senin de eline sağlık başkan.
İyi.
Hı?
Çok çirkin bir oyundu diyorum. Kazandık ama.
<laughs> Tatmin etmedim. <laughs>
Ya başkan arada çok bekledik bilmem ne.
Evet. 8 kişi vurmuşuz ya.
Evet.
Ha.